Dünya bölüm üç başlamıştır. Lan kimse gör, Amerika görmeden buradan toprak alayım bari. Heh. Lan ne oluyor? Kim beni gıdıkladı? Meksika gıdıkladı, Amerika. Ben gördüm. Aa, teşekkür ederim. Meksika, benim neden gıdıklıyorsun? Torpaklarımı ver. Ben mi seni gıdıkladım ya? Yalan atıyor. Göktürk gıdıkladı. Ahaha, sen onu bana benim külahıma anlat. Al lan bunu. Lan torpaklarımı ver. Sen hoşuna gider mi benim tor? Sen, eğer senin torpaklarını alsalar senin hoşuna gider mi? Hayır tabii ki de. Yalan atıyor. Ha, he, öyle öyle. Aynen aynen. Lan harbi diyorum yalan atıyor. Güçlü. Sen onu benim külahıma anlat. Hadi hadi. Al bunu. Lan cidden az torpakım kaldı. Lütfen dur. Lütfen dur Amerika. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Yalan atıyor. Sen onu benim külahıma anlat. Amerika abi, biz de burada biraz torpak alabilir miyiz? Tabii ki de. Hop, bu senin kanka, bu da benim. Hoppa. Lan benim torpakımı ver. Eh? Meksika geberdi. Oo, darben bayağı genişledi ya. Ulan şurada Amerikan'ı alacağım. Geberteceğim. Sovyetler Birliği'ni de geberteceğim. Akıllanacaklar lan bunlar. Amerika abi görmedim mi bunu? Biraz torpak alayım. <laughs> Lan kim beni gıdıklıyor? Göçtürüş yapıyor abi. Ben de az önce gör lan. Benim torpaklarımı ver oğlum. Abi Göktürk senin torpaklarını alıyordu az önce. Meksika yapmıyordu hiçbir şey. Ne? Göktürk neden bana yalan söylüyorsun? Sana ne lan? Sana ne? Lan o! Lan sen nasıl şerefsizsin? Al lan bunu.
Bayağı da büyüdüm. Seni keseceğim Amerika. Ama merak etme, ölmeyeceksin, yaşayacaksın. Amerika abiden de ben de biraz burada gizlice torpak alayım. Lan oğlum, siz beni öldürmek mi istiyorsunuz? Ben koskocaman Amerika olacağım. Siz Sovyet'i mi destekliyorsunuz abi? Evet, biz Sovyetçiyiz. <laughs> Biz Sovyetçiyiz abi. Ulan ben de şuradan. Hmm. Ulan siz harbi manyaksınız he. Lan dursanıza, yapmayın lan. Koskocaman Amerika'nın larını alıyorsunuz şimdi şu anda. Bana ne, bana ne, alacağız. Alacağız. Ulan seni geberteceğim. Yapmayın lan. Ulan Amerika abi, sen de bizden torpak alsana. Niye yapma yapma diyorsun? Ondan sonra al. Lan doğru lan. Gerizekalı. Lan yeter lan. Yetmez be Amerika, yetmez. Lan. Oğlum siz geberteceğim lan. Oğlum herkes beni gebertiyor. Lan yapmayın. Harbi yapmayın. Amerika'nın sonu geliyor. Uhu. Amerika işim bitti. Tak. Lan güçlü. Kaşınma. Kaşıdırım seni. Al lan bunu. Oo, bu biraz acıttı. Ama bedelini ödeyeceksin. Şimdiden ikinci yeri kaptım he. Lan bırakın beni. Bırakın. Ne istiyorsunuz? Yok be abi, seni bırakmak istemiyoruz ya. Oğlum. Yeter. Lan. Salyon. Lan bu Sovyetler Birliği. Mini kalktı lan. Hmm. Hmm. Ulan Sovyetler Birliği burada da mı var?
Hmm. Ben her yerde varım kardeş. Lan Amerika'ya ne yapmışsınız ya koskocaman. <laughs> Oğlum Amerika Meksika'nı gebertmiş miydi? He. <laughs> Şerefsiz. Oğlum siz ne yapmışsınız ya? Hiçbir şey yapmadık biz. Amerika kendi istedi. Kendim istedi. Mal mı lan bu? Abi burası benim torpaklar olsun. Eee sen bana iki yerden de vur diye mi? Gebert diye mi burada? Yok ya. O zaman burası benim olsun. Burası Amerika'nın ha. Ben Amerika torpakını geri alıyorum. Lan siz harbi canisiniz. Lan Amerika'yı <laughs> ben bile alamadım. Lan siz nasıl aldınız? Sovyet abi sen aldın ya. Ne mal mal konuşuyor. Harbi lan ben aldım. Hadi şuranı da alak ya. Abi sen bana üç yerde saldıracaksın. Bu ne? Ben bu işi sevmedim ya. Sen bana üç yerde saldıracaksın. Yok yani üç yerde saldıracaksın. Hadi hadi. Abi Çin bile beni geçti. O Çin şerefsizi seni mi geçti? Merak etme, Çin'i de alırız. Çin ve Brezilya. Oh be. Sovyet abi sen nasıl geri dönüyorsun? Ha, nasıl mı geri dönüyorum ha? Orası sırdır. Söylese sen de kendini geri döndüreceksin. Abi burası benim torpaklar. Pardon pardon. Lan.
Al bunu. Abi. Ben büyük torpağım adamım. Aslan Göktürk. Sen de buradan biraz torpak al. Büyü. Lan. Teşekkür ederim Sovyet abi. İkinci yerde oldum. Sen benim aslanımsın. Sovyet abi deme. Aslanım. Sen bana Sovyetler Birliği diyebilirsin. Diyebilirsin. Sen benim aslanımsın. Teşekkür ederim abi. Duydunuz mu? Göktürk'e bulaşana bulaşan sen beni görür. Duydunuz mu lan? Bundan sonra hiç kimse sana bulaşmayacak Göktürk. Teşekkür ederim Sovyet abi. Rica ederim. Oğlum sen Kazakistan burası senin yerin değil. Sen burada değilsin. Abi ben nerede olayım o zaman? Bilmiyorum, bilmiyorum. Siz beni kızdırdınız. Ben o yüzden Azerbaycan ve Gürcistan, Kazakistan'ı almak istiyorum. Hayır, lütfen alma. Ne yapayım o zaman? Azerbaycan benim içimdeydi eskiden. O yüzden Azerbaycan, Kazakistan ve Gürcistan'ı almalıyım. Alayım mı? Almayayım mı? Alma. Alacağım. Alma, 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 alma. Al. Al. Alsın mı? Al. Aldı. Lan. Aa. Ne oldu? Kendini iyi hissediyor musun? <coughs> Al. Aldı. Gördün mü? Lan. Bunun hesabını ödeteceğim.
Hmm, gel lan buraya. Aa, yapma lan. Şimdi sen hangi şehrin alak? Naxçıvan. Hayır, Şirvan. Tası kendi. Gence. Sumgayıt. Şimdi Bakü. Bakı'nı alamayacaksın. Alacağım. Hayır, alamayacaksın. Oh. Oh. Ah. Merhaba Azerbaycan. Beni özledin mi? Lan. Can çekti, o yüzden aldım. Yanlış anlama. Ulan sen de bir yana git lan. Seni hiç sevmiyorum. Hı. O, Gürcistan pardon. Al bunu. Aa. Oo. Ah. <laughs> Ulan sen nasıl geri dönüyorsun? Abi bu benim özelliğimdir. Al bunu lan. Al bunu. Ah. Şimdi Suriye'de geri dönecek. Hmm. Merhaba Türkiye, sana adam yok göndereyim mi? Lan siz nasıl geri dönüyorsunuz? Al bunu. Ölmeyeceğim ki. Al bunu lan. Al bunu. O. Al bunu. O. Yapam ölmeyeceğim ki sana karşı. Öleceksin. Heh. Öldür de göreyim. Hadi hadi. Hoppa. Aa. Bu torpağı da alayım. Lan bu benim torpağım. Bir dakika, sen benim torpaklarıma gelmişsin İran. Eh. Ha?
Aha. Şimdi benim büyümüş vaktim. Sen ayın mi Libya? Hayır hayır. Hayır, biz kardeşiz. Tamamdır. Tamam, hiçbirinizi almıyorum ya, ya da bir. En son neredeydik? Hindistan. Seni alıyor muydum? Oo, yeter la! Oh, uh. Al bunu. Ah. Lan kardeşlerim yardım etsenize. Kardeşim yardım et. Hayır etmeyeceğim. Lan sen nasıl kardeşsin? Oo, burada velet var. Al bunu. Lan kardeşim olma. Kardeşlerim hayır. Allah. Ah. Yardım edin. Güçtür hadi al. Dum. Oha lan, abartmıyor mu? Yok ya. Sizde abartma yok. Ama bu torpakların yarısı <laughs> benimdir ha. Oğlum o da kimi yaptık he. Harbi o da kimi yaptık. Oğlum bayağı büyüdük ya. Harbi lan. Hindistan da bu kadar çok büyük ülkeymiş. Hmm. Ya. Ya Sovyet abi. Efendim. Ben burada olmak istemiyorum ya. Ne istiyorsun o zaman? Abi. Ben Türkiye ile Azerbaycan yanında olmak istiyorum. Onları hiçbir zaman görmedim. Aa, tamam. Ama onlar benim yanımda. Güvenli yerde. Ama bir blok alacaksın. Tamam mı? Tamamdır abi. Vaa, bum, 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 bum. O selamdır. O selam aleyküm Türk Türk. Selam aleyküm, selam aleyküm. Selam aleyküm, selam aleyküm.
Selam aleyküm. Selam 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 aleyküm. Oğlum buradan işitiyorum lan sizi. <laughs> Oha. Türk Türk. Of ya. Kardeşlerin yanına düşmüşüm. Yardım et bana. Yine tamamdır tamamdır. Lan. Lan. Kim yaptı bunu? İran. Ah. Lan yeter lan. Göçtürkünüze de başlarım ha. Lan oğlum sen kimsin lan? Sana ne kimim? Ol bunu. Aa.
Okay.
Dünya bölüm üç bitmiştir.